Merhabalar arkadaşlar. Çok özür dilemek istiyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü uzun süredir video paylaşamıyorum. Gerçekten yine özür dilemek istiyorum. Ve size bugün oyuncaklarımı tanıtacağım. Bir sürü Barbie, birkaç tane de küçük oyuncak tanıtacağım. İlk önce bir tane Cutie Mark Girl'ımız var. Twilight bu. Bakın şöyle kuyruğu da var. Çok güzel. Çok güzel Twilight. Boynuzu yine her zamanki gibi. Peki bize bir sihir yapıp yok olur musun Twilight? İşte Twilight kendisi bile yok edebiliyor. Şimdi Powerpuff Girls'lerden Buttercup. Kendisi yeşil ışın yapabiliyor. Yeşil ışınlar atabiliyor. Çok güzel bir çizgi film arkadaşlar. İzleyenler yorumlara hemen yazsın. Şu anda yazsın. İtiraz istemiyorum. Powerpuff Girls'lerden yine Bubbles var. Ters dönmüş. Bakın çok tatlı ayakkabıları var. Ben de böyle ayakkabılar isterdim hep arkadaşlar. Yani ama oyuncaklarımda da olması çok güzel bir duygu. Bakın arkadaşlar, ayakta durması için bir standı var da şu anda yumuşak bir yerde duramaz. Sadece böyle koltukta duramaz ama yer falan durabiliyor yerde. Tokaları da çok güzel, mavi mavi. Ve şimdi grubun en büyük kişisi Blossom. İsimlerini biliyorum. Sadece söylemedim ama galiba söylemiştim. Ya çok unuttum. Unuttum, her şeyi unuttum. Çok güzel tokaları. Ben bu tokasını çok seviyorum. Arkasında da şöyle çok güzel. Bu kalp size olsun arkadaşlar. Tavşan gibi görünüyor. <laughs> Ben ilk çizgi filmi izlediğimde tavşana benzetmiştim bunu. Ama sonradan Blossom olduğunu anladım. Bakın pembe çok güzel bir elbisesi var. Böyle de bir taytı var beyaz. Şimdi Barbie'lerin en güzeli, renklilerin en renklisi Sinem. <laughs> Çok güzel bir giriş yapmadım. Tekrar. Sinem. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Barbie'nin gökkuşağı saçlı vardı. Bakın çok güzel durdu şöyle. <laughs> Gökkuşağı saçlı bir tane sezonu vardı. Çok güzeldi o bebekte. Ben de sipariş ettim, geldi. Ayakkabıları böyle değil bunun. Ben başka bir prenses Barbie'mden bunu giydirdim. Hemen saçlarıyla bakmaya başlayalım. Saçlarında bir ton renk var yani. Saç rengini kısacası söyleyemem. Mor. Ay bu mavi değil mi? Yeşil galiba. Evet yeşil. Yeşil, mor, beyaz, turuncu, sarı. Oho. Sayamayacağım kadar renk var yani. Küpeleri de çok güzel. Hayatımda ilk defa küpeli bir bebeğim oluyor arkadaşlar. O yüzden çok mutluyum. Eteği şöyle çok güzel Gümüş bir kumaştan yapılmış. Kıyafetini de çok sevdim. Renk renk geçiyor böyle. Ayakkabıları hemen tanıtayım. Prenses bebeğimi tanıtıyormuş gibi. Şöyle çok güzel mor topuklu ayakkabılar. Şimdi havuçların kraliçesi bir tane. Ay, bunların serisinin adı neydi? Şimdi arkadaşlar size popüler bir bebek getireceğim. Dırırırım rırım rırım. Tütü bebek. <laughs> Tütü bebek. Tütülü ya böyle elbisesi. Arkadaşlar ben bu bebeğin elbisesini iki tokayı birleştirip yaptım. Gerçekten harika. Saçı da çok, ayakkabıları da çok güzel. Gümüş gümüş. Çok seviyorum ben bu bebeğin ayakkabılarını. Fırfır bebek. Fırfır bebek adı. Fırfır bebek. Yanda da görüyorsunuz ismini. Fırfır bebek. Arkadaşlar şimdi bir de tavus kuşu bir. Arkadaşlar şimdi bir Enchantimals'ımız var. Tavus kuşu. <laughs> Çok güzel mavi bir tacı, mor saçları. Bakın ne güzel. Benim saçlarım da böyle arkadaşlar aynen. Ve tavus kuşlarının tabii ki kabaran bir tüyüsü olur. Dur dizeyim onu. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve kanalıma hala mı abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize bol sağlıklar diliyorum. Evden çıkmamamız gereken şu günlerde kendinize çok dikkat edin. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.